Bu tabii kamu yönetiminde dijital kalkınmanın aslında karşılık bulmuş örnekleri. Dolayısıyla bundan sonraki zaman diliminde bu kavramla hem akademik noktada ciddi içeriklere tanıklık edeceğiz. Bunlarla ilgili çalışmalar yapan hocalarımız var. Hem kamu idaresi tarafında zaten bu konuyla ilgili bir liderlik etme durumu söz konusu. Genel itibariyle de böyle bir yurt dışında dünyanın birçok ülkesinde, doğusundan batısına birçok ülkesinde bunun artık benimsendiği, kabul edildiğine şahit oluyoruz. Biz de yakından takip ediyoruz. Hatta Kazakistan'ın bakanı da Süleyman Demirel Üniversitesi mezunudur. Böyle de çok da genç bir bakanları var. Artık gençlerin bu konularda tabii hakim güç oldukları için gençlerin bu tür bakanlıklarda aktif olduğunu görüyoruz. Birçok ülkenin bakanları aynı şekilde. Dolayısıyla artık öyle tabiri caizse kelli felli bakanlar falan da değil, daha dinamik, daha genç, daha çağı yakalayan profillerinde bakan olduklarını görüyoruz. Bizlerin de yakın ilişkide olduklarını biz biliyoruz. Uluslararası toplantılarda bu konularda Türkiye ile de işbirliğine çok yakın olduklarını görüyoruz. Bugün artık bir siber vatan kavramımız var. Bizim artık dijital ittifaklara açılmamız lazım. Bu tür yapılarla hem kalkınma modelleri konusunda işbirliği yapmamız lazım, hem de ittifaklar yapmamız lazım. Belki ilerleyen dakikalarda buna da değiniriz.
Kesinlikle siber vatan konusunda değerlendirelim.